Merhaba kovalar, yükselen kovalar ve ay burcu kova olan arkadaşlar. 1-15 Haziran arasının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum ve kartlarınızı çekerek hemen yorumunuza başlıyorum. Bakalım bu 15 günlük süre size hangi enerjileri getirecek? Tarota soralım, yorumunu alalım. Evet, kovalar, yükselen kovalar ve ay burcu kova olan arkadaşlar. Bakın ilk açtığım kart ne güzel çıktı. Birisi size aşkını sunuyor, bir teklif sunuyor, bir öneriyle geliyor. Yani duygularınızı yüceltecek, gözünüzü gönlünüzü açacak bir teklifle gelen birisi var. Bakın güzel haberler. Oo, romantizm. <laughs> Bekar olan kova kadınları diyeyim, evlilik teklifi alacaklar. Duygular had safhada ve çok yoğun. İşte eğer bekar kova erkekleri varsa onlar da teklif edecekler. Yani sonuçta burada romantik bir hava esiyor. Çok hızlı gelişmeler var. Yani bir anda evlilik teklifleri alınacak, yapılacak. Bir anda böyle belki evlilik ortamı oluşacak. Yani bir anda, belki de çok kısa zaman içerisinde tanıdığınız bir kişiden böyle bir teklif gelebilir. Evet, zaten evli olanlar için de çok güzel. Belki işinizde yaşayacağınız bazı gelişmeler, aldığınız güzel haberler, güzel teklifler eşinizle birlikte ortamınızda böyle romantik havaların esmesine sebep olabilir. Her halükarda çok güzel, çok duygusal, çok hareketli bir dönem içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Peki, bakın burada da yani Bakın değnek sekizlisi ve ok. Yani hayatınızda bir gelişme var. Böyle aniden olacak olaylar, hızla gelen haberler, belki de bir yerden bir yere bir haber gelecek, bir yerden bir yere hızla gitmeniz gerekecek. Mesela yurt dışına çıkmanız gerekecek ya da başka bir şehre gitmeniz gerekecek. Yani ama bu haberler çok güzel, çok hareketli, çok yapıcı, yapılandırıcı böyle fırsatlar. Yani diyeceksiniz ki ben bu fırsatı kaçıramam, hemen gitmem gerekiyor. Hemen. Yani bir telefonla mesela eşinizi arayacaksınız. Ben şimdi yurt dışına gidiyorum, bu fırsat kaçmaz diyeceksiniz. Yani o kadar acil, o kadar hareketli, o kadar hızlı gelişmeler var arkadaşlar ama sonuç çok güzel. Sonuç her anlamda işinizde, romantizminizde, duygusal hayatınızda yeni güzel gelişmeleri vaat ediyor size. Harika ve hızlı. Bakın köklü ve sağlam ilişkiler ay kartı ile birlikte geldi. Eğer bir anne olmak isteyen kova kadınları varsa bununla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Çocuklarınızın işleriyle ilgili ne bileyim eğitim hayatıyla olabilir, yeni bir okula başlayacaktır. Onlarla ilgili güzel gelişmeler, güzel duygular. Bu da annelik duygusunun da sağlamlaşması, kök salması ya da annenizle ilgili bir meselenin gündem olması ve bu gündemin sağlam bir şekilde hallolması da olabilir. Her bakımdan duyguların has safhada olacağı ve sağlıklı, huzur dolu bir döneme doğru gittiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Duygularınızda da bir iyileşme içerisindesiniz. Evet, bu aynı zamanda dediğim gibi anneyseniz sizinle ilgili, eğer değilseniz kendi annelerinizle ilgili de böyle sağlam, kalıcı, huzur dolu gelişmeler yaşanabilir. Mesela hastalarsa şifa bulabilirler. Yani kalıcı çözümler arıyorsanız hastalık hallerine mesela kalıcı sağlam çözümlerle karşılaşabilirsiniz. Bakın burada büyücü var. Gerçekten şu enerjiyi, şu ortada çıkan enerjiyi bu büyücü kartı destekliyor. O kadar büyük bir potansiyel açığa çıkıyor ki, o kadar büyük bir potansiyel, enerjik, yeniden yapılandırıcı, sizi harekete geçirici ve hayatınızı bambaşka bir şekilde yeniden yapılandırıcı bir büyük bir potansiyel.
Evet, yani burada affetmek çıktı. Hani varsa kırgın olduğunuz kişiler, yani işinizde patronunuz olabilir, eşiniz olabilir. Bu aflar dilenecek, kabul edilecek. Yani bunların hiçbir önemi yok. Harika bir enerji çıktı burada arkadaşlar. Çok güzel. Bakın kutlamalar yapıyorsunuz. Ya o kadar güzel ki bakın kale çıktı. Sağlam bir duruş ve kararlılık gösteriyorsunuz. Olayları hemen organize ediyorsunuz. Kendinizden çok eminsiniz, başarıyorsunuz ve aile içerisinde arkadaşlarınızla kutlamalar yapıyorsunuz. Bir araya gelip sosyalleşiyorsunuz. Çevreniz kalabalıklaşıyor. Sizi kutluyorlar insanlar. Evet, yeni bulunduğunuz durum ya da ortam her neyse çok neşeli, eğlenceli bir hal alıyor yani bir anda. Bakalım bu hızlı gelişmeler nedir? Bakın kavuşuyorsunuz. <laughs> Yani ayrı olduğunuz kişiler varsa işte affetmek de çıktı. Hani özürler dileniyor, tekrar bir araya geliniyor. Eski bir sevgili varsa tekrar gün yüzüne çıkabilir, tekrar kavuşabilirsiniz. Gizlediğiniz duyguları açığa çıkartabilirsiniz. Hani kendinizden bile itiraf edemediğiniz, kendinizden bile gizlediğiniz duygularınız açığa çıkabilir. Ben aslında böyle istiyordum. Aslında ben şöyleydi. Aslında ben şunu seviyordum. Aslında ben böyleydi dediğiniz bir konuda duygularınızı açık edip ondan sonra böyle güzel kavuşmalar yaşayacaksınız. O harika, yani imparatoriçe çıktı. <laughs> Varsa kararsızlıklarınız net ve keskin davranacaksınız. Diyeceksiniz ki artık benim sürecim başladı. Önünüzde 3 aylık bir süreç var. Bir doğum sancısı gibi düşünün. Yani bir şeyler oluyor, hareketlendi, harekete geçtiniz. Bir doğum sancısı başladı. 3 ay sonra bambaşka bir yerde, bambaşka bir kişi olacaksınız arkadaşlar. Hem maddi hem manevi anlamda hayatınızda zenginlik, güzellik, neşe, bolluk, bereket. Ektiğiniz tohumlar meyve vermeye başlayacak. Kendinizi çok seveceksiniz ve herkes de sizi çok sevecek. Yani o kadar güzel bir bereketli döneme giriyorsunuz ki artık kararlarınızda çok netsiniz, çok sağlamsınız. Artık kafanızda ikilikler yok. Yani 3 ay sonra bambaşka bir ortamda bambaşka bir kişi olacaksınız.
Ay daha ne olsun, ay yani bütün güzel kartlar çıktı kovalar size. Bakın güneş ve mutluluk ya, yani daha bundan daha iyisi nasıl olabilir diye soralım, değil mi? O da bize cevap versin. Gerçek mutluluk, yani bu gerçek mutluluk. Eşinizle, yuvanızda, kendinizle, ne bileyim çoluğunuzla, çocuğunuzla, yani çocuklarınızın mürüvvetini bile görmek olabilir. Yani onlar sizi mutlu edecek. Onların başarılarıyla mutlu olacaksınız. Çocuklarınızla ilgili her türlü güzel gelişmeyi buraya dahil edebiliriz. Yani her anlamda mutluluk. Ve güzel, güneşli, güzel günler. Bakın geceden sonra gelen gündüz, aydınlık. Burada da bir güneş var. Ve karanlıktan sonra aydınlık, yani artık hayatınızın bir dengeye oturduğunu gösteriyor. Alma verme dengesinin dengeye geldiğini, hayatınızda bir düzen oturttuğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Evet, yanınızda da ateş grubundan bir bayan var. Size her konuda destek. Her konuda size destek. Yani bundan daha iyisi can sağlığı diyelim. Bunları alın, kabul edin. Oldukça hareketli ve oldukça güzel günlere doğru gidiyorsunuz. Bakalım buradan gelen mesaj nedir? Bakın. <laughs> Görkemli krallık. Aa, krallığınızı kuracaksınız. Okuyalım. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Yani bu kadar şeyden sonra bu mesajın çıkması gerçekten çok anlamlı. Evet, melek ve esma kartlarımdan da güzel bir kart çekelim sizin için. Ya Hasip, Milyail. Yaşam seni insanların kem bakış ve sözlerine selam edip geçip gitmen gerektiğini hatırlamaya çağırıyor. Evet, nazara karşı arkadaşlar dualarınızı okuyun. Öyle her şeyinizi açık açık ortaya sermeyin. Biraz gizli gizli davranın. Çünkü burada kıskanç, kem gözlü insanlara karşı da dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü gelen başarı çok yüksek. Kıskanılabilirsiniz, göze gelebilirsiniz. Aman ha, dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Evet, bugünlük mesajlar bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.